Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası çalışmalarını Mayıs ayında da yoğun bir şekilde sürdürdü. İşte son meclis toplantısından bugüne öne çıkan MATSO'nun faaliyetlerinden bazıları. Manavgat MATSO Turizm Fakültesi'nin uygulama projeleri Akdeniz Üniversitesi Yapı İşleri Başkanlığı tarafından onaylandı. MATSO inşaat ruhsatı için Manavgat Belediyesi'ne müracaat etti. Manavgat Belediyesi tarafından inşaat ruhsatının verilmesinin ardından MATSO, 27 Mayıs Çarşamba günü kapalı zarf usulüyle gerçekleşen ihalenin ardından MATSO Turizm Fakültesi'nin temelini bir an önce atmayı planlıyor. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası 1-2 Mayıs tarihlerinde Ankara'da bu yıl 71.si gerçekleşen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Mali Genel Kurulu'nda Manavgat Tanıtım Standı açtı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İkiz Kulelerinin bahçesinde gerçekleşen tanıtımda ilçemizi tanıtan görseller ve yöresel ürünlerin yer aldığı Manavgat standı yoğun ilgi gördü. Standı ziyaret eden katılımcılara MATSO yönetimi tarafından Manavgat'ın yöresel ürünleri ve tanıtım argümanları hediye edildi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Manavgat'ın yöresel ürünlerini Türkiye vitrinine çıkartmayı sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl Manavgat Portakalı'nın tanıtımı için ciddi bir çalışma sürdüren MATSO, bu yıl Aydın Ticaret Odası'ndan temin ettiği ve Manavgat Portakalı ve Manavgat ürünlerinin görselleriyle süslediği tanıtım tırıyla Manavgat ve diğer ilçelerde bardak bardak Manavgat portakal suyu dağıtıyor. Gazipaşa ve Alanya'nın ardından Manavgat Atatürk Kültür Merkezi önünde Manavgatlılarla buluşan Matso'nun vitamin tırına Manavgat halkı yoğun ilgi gösterdi. Manavgat Portakalı'nın tanıtım etkinliklerine AK Parti Antalya Milletvekili adayları ve Manavgat Protokolü de destek verdi. Matso'nun Manavgat Portakalı'nın tanıtım tırının Manavgat'taki ikinci durağı Yunus Emre İlköğretim Okulu oldu. MATSO yönetimi öğrencilere bol bol taze sıkılmış portakal suyu dağıttı. Matso'nun tanıtım tırı Antalya başta olmak üzere Serik, Elmalı, Korkuteli ve birçok ilçede tanıtım faaliyetleri gerçekleştirdi. Son 2 yıldır yoğun bir şekilde Manavgat ürünlerini tanıtarak markalaştırmak için çalışmalar yürüten Matso'nun tanıtım faaliyetleri meyvesini verdi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Boztaş, Manavgat'taki portakal üretiminin 27 bin tondan 60 bin tona yükseldiğini açıkladı. Başkan Boztaş, portakal üretiminde yaşanan artışın markalaşma yolunda kendilerini harekete geçirdiğini, bu yıl Antalya'yı kapsayacak tanıtım çalışmalarının ilerleyen yıllarda Türkiye'nin tamamına yayarak coğrafi işaret almayı hedeflediklerini kaydetti.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Manavgat'ın sorunlarının masaya yatırıldığı zirveye ev sahipliği yaptı. MATSO Meclis Salonu'nda gerçekleşen toplantıya Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Eski Bakanı ve AK Parti Antalya Milletvekili adayı Lütfi Elvan, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel, AK Parti Milletvekili adaylarından İbrahim Aydın, Ercan Mekteplioğlu, AK Parti Antalya İl Başkanı Rıza Sümer, MATSO Yönetim Kurulu üyeleri, Manavgat'ta bulunan oda ve sivil toplum kuruluşları başkanları, iş adamları, turizmciler ve gazeteciler katıldı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Toplantı Salonu'nda düzenlenen Manavgat sorunlarının konuşulduğu zirveye MATSO Başkanı Ahmet Boztaş'ın açıklamaları damga vurdu. Manavgat'ın Türkiye'nin önemli yat ve tekne üretim merkezlerinden birisi olduğunu vurgulayan Başkan Boztaş, Manavgat yat çekek alanının ihtisas organize sanayi bölgesi olması gerektiğini belirtti. Konuşmasında Manavgat'ın yönetimi noktasında bulunan kurumlar olarak dağınık bir şekilde özel mülklerin de aralarında bulunduğu alanlarda yat ve tekne imalatlarının bir alana toparlanarak ihtisas organize sanayi bölgesi ile çözülmesi konusunda görüş birliğinin olduğuna dikkat çeken Başkan Boztaş, Manavgat tekne imal ve çekek alanı ile ilgili MATSO yönetimi tarafından hazırlanan raporları sundu. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Mayıs ayında da yoğun ziyaretçi akınına uğradı. Milliyetçi Hareket Partisi Manavgat İlçe Yönetimi ve Antalya Milletvekili adayları Tarkan Akıllı ve Doktor Adem Uslu, Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. İlçe sorunları ve ilçe ekonomisiyle ilgili görüş alışverişinde bulunulan ziyarette MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, milletvekili adaylarına MATSO tarafından hazırlanan Manavgat'ın sorunlarının yer aldığı raporlar sundu. Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Başkanı Abdullah Sevimçok ve yönetim kurulu üyeleri de Mayıs ayında MATSO'daydı. Manavgat ve Antalya ekonomisiyle ilgili konuların ele alındığı ziyarette kurumlar arası işbirliği ve çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından ATSO'da düzenlenen İş ve Ekonomi Dünyası Buluşuyor toplantısına katıldı. Antalya'da bulunan oda ve borsa başkanlarının yer aldığı toplantıya Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Eski Bakanı Lütfi Elvan da katıldı.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili adayı Çetin Osman Budak, Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanı Ahmet Öztürk ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, iş adamları, turizmcilerin de bir araya geldiği toplantıya ev sahipliği yaptı. Toplantının açılış konuşmasını MATSO Başkanı Ahmet Boztaş yaptı. Katılımcıların sorularının da cevaplandırıldığı toplantı sonunda Başkan Boztaş tarafından ilçe sorunları ve çözüm önerilerini içeren raporlar sunuldu. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Boztaş, Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili adayı Doktor Niyazi Nefi Kara'yı kabul etti. Ziyarette Başkan Boztaş, CHP Antalya Milletvekili adayı Doktor Niyazi Nefi Kara'ya MATSO tarafından hazırlanan ilçe sorunlarının ve çözüm önerilerinin yer aldığı raporlar sunarken, Milletvekili adayı Kara ise MATSO tarafından sunulan raporları önemsediklerini belirtti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Antalya Genç Girişimciler Kurulu Manavgat üyelerinin yaptığı ayrık toplantı MATSO'da gerçekleştirildi. Turizmci iş adamı Cihat Sayın Antalya Genç Girişimciler Kurulu Manavgat üyelerine MATSO'da düzenlenen toplantıda iş hayatı ve tecrübelerini aktardı. Yoğun ilgi gören toplantının ardından MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş ve Genç Girişimciler Kurulu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Deniz Tanır tarafından iş adamı Cihat Sayın'a plaket takdim edildi. Manavgat ekonomisine yön veren MATSO, Manavgat ekonomisine destek olan değer katan sektörleri eğitmeyi sürdürüyor. MATSO Girişimcilik Akademisi tarafından geçtiğimiz yıl Aralık ayında düzenlenen mücevher danışmanlığı eğitimini başarıyla tamamlayanlara törenle HRD Antwerp İstanbul onaylı sertifikaları verildi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası üyelerini fuardan fuara taşıyor. MATSO, Mayıs ayında Konya TÜYAP Fuar Merkezi'nde gerçekleşen Konya Yapı ve İnşaat Malzemeleri, Ev Tekstili, Mobilya Dekorasyon ve Aksesuarları Fuarı'na üyelerinden oluşan 20 kişilik heyetle çıkartma yaptı. MATSO tarafından fuar alanına ulaşımı sağlanan üyeler, kendi alanlarında teknolojik gelişme ve son trendleri görme imkanı elde ettiler. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Manavgat'ı bir kez daha Türkiye ekranına taşıdı. Star TV'de yayınlanan Vahe ile Evdeki Mutluluk programı, MATSO'nun organizasyonu ile ilçemizin tarihi ve turistik yerlerinde çekimler gerçekleştirdi. Antalya ve Manavgat'tan görüntülerin yer aldığı program 24 Mayıs Pazar günü 13.45'te Star TV'de yayınlandı. Manavgat ekonomisinin lider kurumu MATSO'nun yoğun faaliyetleri Mayıs ayında da yerel ve ulusal basın tarafından yakından takip edildi.